Görevimizi tamamladık artık. Sadece Çınar'la birlikte bir şirket kurmak, yani onlarla da aynı takıma gelmek. Ama efendim bunu nasıl yapacağız? Ya hemen önümüzde zaten şirketlere hemen gidelim. Tamam, hemen gidelim. Neyse diğer meyveleri gönderdik. Geldik. Evet. Selam. Biz ofisinize gelmek istiyoruz. Sizin efendinizle konuşacak bir şeyimiz var. Siz... O. Bir dakika yaralandım. Aa, çok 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 ya oğlum. Çok özür dilerim. Hemen bekleyin. Lütfen yapmayın. Aa. Elinizdekileri bırakın öyle gelin ama. Lütfen. Ya of, tamam. Al şunları bırak lan. Buradan çıktı ofisi. Evet efendim, biz buradayız. Artık konuşun. Size bir iş teklifinde bulunmak istiyorum desem. Ne işi? Söyler misiniz? Sizin rakiplerinizden çok büyük bir hasar verdim. Sizle birlik olmayı teklif ediyorum. Demek öyle. Hı hı. Öyleyse biz de el ele sıkışırız. Tamamdır. O zaman artık çok iyi bir ortak olacağız. <laughs> Lan ne oluyor? Aa, aa, lan efendim. Efendim diyorum. Ne Çınar iyi misin? Aa, Çınar. Aa, aa. Hastaneyi arayın, hastane. Ya ne hastanesi, bize daha iyisi var ya. Oğlum yoksa Ferit mı geldi? Askerler. Bir şeyler yapın. Aa, lan. Üstümüz başımız kaldı. Aa. Sanırsam. Ah. Ben iyiyim, iyiyim. Bunu kim yaptı ya? Kim ki acaba? Bu ses nereden geldi lan? Lan ne oluyor? Çınar Bey nereye gidiyorsunuz? Lan hayır.
Aa. Lan olamaz. Çınar Bey yaptınız lan. Oğlum. Ah. Hayır. Çınar. Oh. Ama lan. Ah. Çekil lan. Lan siz niye bakıyorsunuz oğlum? Siz niye bakıyorsunuz lan? Siz niye bakıyorsunuz oğlum? Lan kurtarsanıza. Burası bana kaldı herhalde. Git lan. Git. Alo. Ambulans mı? Ya oğlum sana nasıl oldu? Kerem oğlum sen niye siyah ayakkabı giymedin lan? Boş ver oğlum lan, sana nasıl oldu? Oğlum işte Patlıcan Bey yardım etti bize, neyse. İşte sonra işte. Paa, lan, lan, lan ne oluyor? Bir dakika, bir dakika. Çok korkuyorum lan, çok korkuyorum. Lan oğlum sen niye böyle şey yapıyorsun oğlum? La komik olur diye yaptım oğlum. La o da mı la? Kerem ne yapıyorsunuz Kerem Bey? Kerem hey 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 hey. Ya sakin ol Patlıcan Bey. Kerem oğlum git o tarafa ya. Bilal al şunu oğlum hey. Patlıcan. Oğlum siz şaka mısınız? Evet lan şakayız oğlum. Sen bizi böyle satacak mı? Oğlum ne satması lan? Oğlum satarsın sen tatlı arkadaşlarını. Lan Kerem. Oğlum bir çekil lan. Bunu sıkışırma söyle lan. Çekilsene bir Kerem ya. Kardeşim çekilsene. Oğlum. Arkadaşım arkadaşım demem lan. Demesene bir. Demesene bir.
Çınar. Hadi yemek yiyoruz.
Hayır. Hayır. Çınar Bey yanmayacaksınız. Bunu isteyerek yanmıyorum. Yanmayın Çınar Bey. Çınar Bey. Yanmayın. Aa. Ah. Hayır. Ama olamaz.
La bu ne? Yardım edin ya. Lütfen ya. Ya oğlum Bilal gel lan. Ya bir şey diyeceğim. Bu Kerem Bey değil mi? Lan lan. Arkana bak. Ya oğlum lan lan. Bilal Bey. Ya sonumuz geldi. Şu an Bey artık acımıyorum. Gelin lan buraya. Ah. Ah. La ah. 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 Kerem çekil lan, bırak beni. Bırakmayacağım. İneceksek ikimiz öleceğiz. Bırakmayacak mısın? O zaman seni komple öldüreceğim. Aa! Bu kadar yeter. Bilal Bey, Bilal Bey. Aa, siz çekilin. Ben Bilal Bey'le özel bir konuşma yapacağım. Aa! Ne oldu? Elini alırım. Sonra aa, diyorsun öldürürüm. Bu kadar. Gidelim.